Ticaretini faiz üzerine bina edersen ve ondan sonra elini açıp da Ya Rabbi şu benim işime bereket ver dersen, bu dua Allahu Teala'nın rahmetini celbetmez, gazabını celbeder. Sen ticaretini faiz üzerine bina etmişsin, Allah'a peygambere savaş açmışsın, ondan sonra savaş açtığın Allah'tan rahmet istiyorsun, bereket istiyorsun. Bu dua Allah'ın gazabını arttırır. Gayri İslami düğün yapacaksın, mahremiyeti çiğneyeceksin, ondan sonra elini kaldırıp Ya Rabbi bize mutluluk ver diyeceksin. Bu dua Allahu Teala'nın rahmetini değil, gazabını celbeder. Bir yandan zalimle ticaret yapacaksın. Zalim mazlumu ezerken o zalime ticaret yaparak destek olacaksın, malını alacaksın. Daha sonra da Ya Rabbi bu zalimin zulmü altındaki mazluma yardım et diyeceksin. Bu dua Allahu Teala'nın gazabını celbeder. Rahmetini celbetmez. Yani kavli duamız kadar fiili duamız da önemli. Hem Allahu Teala'ya isyan edeceksin, hem namazı terk edeceksin, namaz kılmayacaksın. Ondan sonra Ya Rabbi bana rahmet et diyeceksin. Yardım et diyeceksin. Ya eyyühellezine amenusta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Namazı terk edip Allah'a isyan edip sonra Allah'tan yardım talep edersen Allahu Teala'nın gazabını celbeder bu. Bu dua kulu Allah'a yaklaştırmaz, kulu Allah'tan uzaklaştırır ve gazabını celbeder. Sözün ile fiilin birbirine zıt. Yani kurtla akşam kuzuyu avlıyorsun, sabah çobanla ağlıyorsun hesabı olur bu. Yani kimin yanındasın?